Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batum'dayız. Batum'da yemek yemeye başladık. <laughs> Ee, ilk yemeğimiz bilindik, tanındık bir pide. Ee, Giresun pidesi diye geçiyor. Karadeniz'de yapılıyor. Ee, burada bir Karadeniz ülkesi olduğu için buraya da hasmış gibi yapıyorlar. Bol tereyağlı ve yumurtalı kaşarlı bir pidemiz. Şöyle. Bu arada el yapımı hoşafımız var. Şöyle yaptık. Şöyle şuradan alalım. Evet. İkinci yemeğimiz de geldi arkadaşlar. Ne olduğunu pek fazla bilmiyoruz açıkçası. Mantıya benziyor. Çin mantısı, büyük mantı gibi. Şöyle yakından bakalım. Evet. İçinde dana eti varmış. Şöyle sulu sulu. Bildiğimiz aslında mantı. Şöyle gördüğüm kadarıyla içinde etimiz, e, maydanozumuz ve baharatımız var. Kokusundan anlaşılır gibi. Üstüne de baharat koyarak getiriyorlar. Şöyle hemen bir tadına bakalım. Harika. Geldiğiniz zaman kesinlikle deneyin. Evet arkadaşlar, son yiyeceğimiz de geldi. Tavuk. Şöyle tabağımıza alalım. Altında kıvırcık var tavuğun. Yanında soğan, limon, maydanoz, pul biber yapılmış. Pek anlaşamadığımız için sosun içeriğini anlamadık. Böyle bir sosumuz var. Kendim için değil, sizler için deniyorum. Şöyle soğandan bir parça alalım. Hmm, güzel bir tadı var. Baharatlı, değişik bir tadı var.
Hafiften bir çiğ köfteyi de e, andırıyor sos ve yanındaki mezelerin tatları. Tavsiye ederim, geldiğiniz zaman yiyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Birazdan da hesap kısmını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk günümüzün yemeğini yedik ve sizler için yazdım, not aldım. üç tane su içtik. üç lari, tanesi bir lariymiş. Şu gördüğünüz komposto kendi el yapımları. Bu on lariymiş arkadaşlar. Az önce yediğimiz mantı ortalama içinde sekiz tane vardı. on iki lariymiş. Pide on iki lariydi. E, tavuk da on iki lariydi. Tavukta da ortalama on parça civarında vardı. E, şu gördüğünüz az önceki tavuğun üstüne koyduğumuz sos iki lari. Bir de arkadaşlar şimdi bunların hepsini topladılar. Ortalama yüzde on civarında da e, garsoniye bedelini alıyorlar. E, toplamda elli altı nokta on lari ödedik. Bu da e, bugün ayın üçü, üç e, Ağustos iki bin yirmi iki tarihindeyiz. bir lari altı yetmiş beş T L. E, elli altı nokta onla çarptığınız zaman da ortalama üç yüz seksen T L civarında bir hesap yapıyor. Türkiye ile hemen hemen eşdeğer diyebiliriz yemek konusunda. Yarın da gezdiğimiz zaman, e, daha da detaylı bakmış olacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.